Bizim işimiz gerçekten bu. Çocukluğumuzdan beri hayatımızı buna adamış bir şekilde devam ediyoruz. E, İsmimiz Murat Üngör. bin dokuz yüz seksen bir doğumluyum. İşe başlamadan önce çocukluğumda babamın yanında görürdüm. Okula giderdim. Okuldan geldikten sonra babamı izlerdim. Nasıl yapıyor, nasıl ediyor, içine ne katıyor, tuz mu, sirke mi, limon mu? Bunlara çok dikkat ederdim. bin dokuz yüz doksan beş yılında işletmemizle başladık işe. Babamın yanında öğrendiğim işi bin dokuz yüz doksan beş yılında burada devam etmeye başladık. İş yerimizi açtık, kurduk, çalışmaya başladık. Çalışmaya başladıktan sonra turşularımızı kendi imalatımız olarak imal etmeye devam ettik. Turşularımız kendi imalatımızdır. Hiçbir şekilde içlerinde koruyucu yoktur. Turşuların içine tuz, sirke, limon, sarımsak, turşusuna göre değişen şeyler katılarak yapılır, imal edilir. Bursa Orhangazi Gedelek Köyü'nde imal edilir turşularımız. Satış yerimiz Kadıköy'de. Sarayar Caddesi, Acıbadem dört yoldayız. Bu işe başlamaya e, baba mesleği olarak girdik. Babamızdan gördüğümüz meslek olduğu için bu işe devam ettik. Yani o zamanlar tabii e, köyde babamızın yan-, babamın yanında bu işleri gördüğüm için, çalıştığım için, o zamanlar yapacak köyde başka bir iş olmadığı için bu sektöre girmeye karar verdik tabii. Okulumuzu bitirdikten sonra. E, dükkanımızı açtık. Dükkanımızı açtıktan sonra işletmemizi çalışmaya devam ettik işletmemizde. Ekibimiz e, Bursa İmalathane'de dört kişi, e, Kadıköy satış yerimizde, şubemizde üç kişi olarak devam ediyoruz. İmalattaki çalışan kişiler imalatta devam ediyorlar dört kişi. Kadıköy'de çalışanlar Kadıköy'de devam ediyor şubede. yedi kişilik bir ekibiz. Buradaki ekip satış, pazarlama, dışarıda müşterilerimizle muhatap. Bu, bu şekilde devam ediyor.
Sabah iş yerimiz onda açılır. onda açıldıktan sonra güzel bir temizliğimiz yapılır. Yapıldıktan sonra temizliğimiz, taze turşularımız tezgahımıza sunulur. Taze turşularımız sunulduktan sonra tabii ki müşteri beklemeye devam ederiz. E, müşteri beklerken de tabii ki turşularımızı sürekli karıştırmamız gerekir. Turşularımızı sürekli karıştırmazsak eğer turşularımız bozulur. Doğal olduğu için turşularımız bozulur. Bozulmaması için sürekli karıştırmamız gerekir. Gelen müşterilerimize turşularımızı satarız. Akşam yirmi bire kadar hizmet vermeye devam ediyoruz. İş yerimizde e, genel olarak şimdi turşu satışımız, zeytin çeşitlerimiz, salça çeşitlerimiz hepsi doğaldır. Zeytinler ve salçalar hepsi doğaldır. Kırma zeytin çeşitimiz vardır. Dut pekmezimiz vardır. Tahinimiz vardır. E, zeytinyağlı kekik kendi imalatımız vardır. Erik suyumuz, vişne suyumuz, domates sosumuz, şeftali kompostomuz, doğal sirkemiz, şıramız. Genel olarak turşu ağırlıklıyız. Ama tabii bu çeşitlerde bulunuyor. Müşterilerimizin en çok talebi lahana turşusu, limonlu salatalık turşusu ve biber turşusu üzerine. İş yerimizde hizmet verirken e, okuldan çıkan çocuklar turşu suyu içmeye gelirler. E, tabii ki anneleri, babaları da yanlarında olduğu için onlara turşu satarız. Bizim müşteri portföyümüzde yedi yaşından yetmiş yaşına kadar her şekilde müşteri vardır. yetmiş yaşındaki insanlar genelde tuzlu olduğu için e, birazcık tedirgin davranırlar. Ama onlar da turşumuzun tadını çok sevdikleri için e, sürekli müdavimlerdir. Mesleğimizin güzel yanları kimsenin bu işi yapamaması. Çünkü çok zor bir meslek. Gerçekten zor bir meslek. Sebzeyi bulmak, üretim aşaması, satış aşaması, sebzenin kalitesi, bunlar çok önemli şeyler. Bunları herkes e, yapamadığı için bizim işimiz gerçekten bu. Çocukluğumuzdan beri hayatımızı buna adamış bir şekilde devam ediyoruz. Zor yanları tabii ki sebzeyi bulmak. Sebzenin taze bir şekilde bulmak. E, üretim aşamasında taze olmazsa sebzeler e, turşunun kalitesi güzel çıkmaz. Zor yanı da bu işin açıkçası. Tabii imalat sektöründe gece çalışmak zorunda kalabiliyoruz. Sebze çünkü bozulmasın diye. Sebze gece, gece bozulduğu için sebzeyi geceden turşu yapmamız gerekebiliyor. İşin zor yanı da bu. Ama işimizi çok severek yapıyoruz. Bu işi kurarken parti parti yatırımlar yapıldığı için en az bir yüz elli iki yüz bin lira gibi bir yatırım yapmak gerekir. yüz elli iki yüz bin lira çünkü makinelerimiz var. Bu sektör sadece böyle hani elde yapılan bir sektör değil. Makineler var ister istemez. Bunlara bir yatırım yapmak gerekiyor. yüz elli iki yüz bin lira gibi bir yatırım ister. İşletmenin kurulumu bin dokuz yüz doksan beş yılında kuruldu. İşlerin oturması en az on sene sürdü. iki bin üç, iki bin dört, iki bin beş yıllarında işletme daha yeni yeni böyle hani müşteri portföyüne hizmet vermeye başladı. O zamanlarda daha işlerimiz güzelleşti tabii ki. on sene sürdü hemen hemen.
Aylık ortalama kazanç otuz kırk bin lira civarı olabilir. Paket servisimiz ayrıyeten tabii ki. Paket servisimiz ben genelde toptan satış yaptığım için, lokanta tarzlarına verdiğim için o tabii bu otuz kırk bin liranın dışında kalan bir cirodur. Onda da bir yirmi bin liraya yakın bir ciro yapılır hemen hemen. Giderlerimiz on beş yirmi bin lira civarı buluyor. İşletmemiz, işçilerimiz. Tabii bazen ekstralar çıkabiliyor ama on beş yirmi bin lira civarı bir giderimiz oluyor. Bu işe başlamak isteyenler tabii ki e, öncelikle çok araştırmaları gerekir. Gerçekten tecrübeli insanlardan bilgi almaları gerekir. Tecrübeli insanlardan bilgi almazlarsa eğer bu iş çok zor bir iş. Çünkü sebzeyi kurmak, işletmek, yapmak, satmak gerçekten çok zor bir iş. Göründüğü kadar çok kolay bir iş değil. Tavsiyem bu işi yapmak isteyenler mutlaka tecrübeli bir kişiden destek alsınlar. Şu an korona olduğu için turşu bağışıklığı güçlendirdiği için korona zamanı, özellikle pandemi zamanında turşu satışları yüzde üç yüz katladı. E, dükkanlardaki satış pik yaptı. Bağışıklığı güçlendirdiği için turşuyu tavsiye ederim. Ben de Kobi Vadisi'ndeyim. Kobi Vadisi'ne abone olmayı sakın unutmayın.